Sizler geçiyoruz bugün. Brawl Stars kanalımıza hoş geldiniz. Bakın yeni karakterimiz. Bu arada arkadaşlar Amber oynamayanlara Amber oynayıp Amber'in nasıl olduğunu göstereceğiz değil mi?
Evet. Evet.
Bu maçta
Evet. Evet. Evet.
göstereceğiz ki yıldız gücü yine var da normalde bazen biliyorsunuz sıkıntı oluyor, giremiyor.
Bilir çok o zaman şeyi de biliyorlardır Amber. Nasıl bilenler.
Evet arkadaşlar.
Abicim gel yanıma, gel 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 gel.
Gel gel.
Amber'i oynatacağız arkadaşlar. Evet, Amber'i göstereceğiz size. Bir de Amber.
Daryl'ı göstersene. Daryl'ı.
Abi Daryl herkes biliyor lan.
Ama kostümü nerede?
Yeni kostümü ne lan?
Yeni kostümü yok ki Daryl'ın. Siz mal mısınız?
Salak oğlum bu.
Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğiz. Bir versene. Ver be, bak bir şey göstereceğim.
Hayır. Hayır hayır. Kamera mı açtın?
Aa. Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın arkadaşlar diyelim bir tane.
Kostüm istiyorsun.
Diyelim. Hayır, Dynamite istiyorum.
Her kostümüm var.
Yok bunda değil. Arkadaşlar Shelly'e bakıyoruz ya. Shelly'de altın ve gümüş kostümü yoktu ya. Ve ne yaptılar? Altın ve gümüş şey verdiler vardı arkadaşlar bazı kostümlere.
Altında giyiyor. Evet. Ay, Frank'a da verdiler bugün.
Gel bakalım Amber.
Evet bakın.
Köpeğe vermediler değil mi?
Çok ok vermediler.
Yok vermedi.
Bir de arkadaşlar
Hadi biz Amber'imizi alalım bir.
bu videoya 100 like gelirse size
Vallahi arkadaşlar.
10 tane video atarım.
Evet.
Şaka şaka o kadar. Oha.
Oha. Arkadaşlar bakın nasıl bakıldı.
Günde
Biz tutuyoruz atıyor. Bakın baba proluğu görüyor musunuz? Anında adamı izliyor eder.
gücü etkisi.
Güzel. Yaşar golünü atıyor.
Bir de bak, hazır mısın Yaşar'da?
Arkadaşlar bakın arkadan da şey bırakıyor. Şey yapıyor.
Tamam, babası kızıyor.
Aynen atıyor.
Yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Oy.
Hepsinden de kurtarsın.
Kaydırakta kedi.
Ya sen beni öldürür.
Arkadaşlar bizim site çok çılgın. Bir kaydırakta kedi yürüyor. <laughs>
Yuh. Evet arkadaşlar. Yarışma gel yanıma. Evet, Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor.
Aa evet arkadaşlar. Geldik evet.
Guess I'm famous now.
Başlayacağım. Bir tane görevli değil. Sonra para kazandıracağım. Nasıl acaba? Hadi yerinden çok yoksa öldürürsün.
Arkadaşlar bunu çok merak ediyorum. Burada ne var?
Tamam.
Ama yemin ederim söylenecek şarkı.
Bir şey göstereceğim.
Lan telif telif.
Gerek yok. Evet arkadaşlar.
Rosa is my name, Botany's my game.
Oy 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 oy. Veya kızgın alalım. Buna da sevinçli aldım. Evet arkadaşlar.
Bir oynayalım arkadaşlar.
Bütün kostümleri göstereceğiz size.
Hepsini değil ama.
Hayır. Birkaç tane.
Bazı karakter. Koltuğu gösterdik zaten size arkadaşlar.
Tam biraz daha var kostüm.
O çok iyi.
Yeni gelen kostümleri gösterdik. Ultiden bakınca arkadaşlar efsane bir şey.
Zaten üstten bakınca efsane de. Her yerden efsane.
Ama acaba ultisi nasıl oluyor arkadaşlar?
Ama
Merak
ben biliyorum.
Böyle şey oluyor.
Gerçek Brawl Stars'ta yok benim. Ama kafasına şey geçiyor.
Şey şu arkasındaki
Dur sana göstereceğim lan. İnat ettim, sana göstereceğim. Bak.
Arkadaşlar eskiden mesela adam
Bir. Arkadaşlar bak bak. Bak. Bak görmedim. Gördün mü?
böyle şey arkasındaki cin var ya, arkasındaki cin kafasına geçiyor.
Evet arkadaşlar 5 dakika oldu geleli videoya.
aynen.
Artık yeter mi artık?
Yok yok. Ben 10 dakika çekeyim.
Ya da 40 dakika.
40 dakika olmuyor.
Ben alıyorum. Ben alıyorum benimki.
En fazla 15 dakika. Hayır, onun için yasak tutmam lazım.
Neyse abi.
Onun orada şey var bence. Hayır harcayalım diye.
Adam hiç görebiliyor. Dışına koyacağım.
Ya niye yapıyorsun?
Buradan da buradan çıkacağım. Buradan buna gireceğim. Buradan da buna çıkacağım. Onun içinden çıkacağım. Hemen saplayacağım. Buradasın. Buradasın biliyorum. Buradasın. Bir yerden çıkacağım.
Arkadaşlar bu arada bu videodan sonra kaydıraktaki şeye bakacağız. Sana düşüyorum. Ben odundan çıktım yani. Oradan şeyi aldım.
Aha arkadaşlar bir bug buldum. Size göstereceğim. Hadi birinciyim. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi.
Atalım mı?
Oha hadi.
Atalım mı?
Cidden oynuyor.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.
Dım zım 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 zım. Da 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 da.